Ben çok iyi hatırlıyorum. yedi yaşlarındayım. Bir tane Renault ikimiz var. Babama ve arabaya hayranım. Çünkü aralarında müthiş bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Babam ne zaman yandaki koltuğa elini attı ve kafasını geriye doğru çevirdi, bizim araba hep geri geri gitti. Geri vitesten haberim yok, gazdan haberim yok, debriyajdan, vitesten hiçbir şeyden haberim yok. İnandığım şey babamla arabanın arasında müthiş bir ilişki oldu. Bulunduğum aşama cahillik aşaması. Güven çok önemli bir konu çünkü bakın kaplumbağa terbiyecisi kaplumbağalarla uğraşıyor. Kaplumbağalar kabuklu hayvanlar. Eğer güvenmiyorlarsa, bir tedirginlik varsa maalesef kafalar hep içeride. Bir şeyler söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz, müzik çalıyorsunuz, sopayı gösteriyorsunuz ama sizi duymuyorlar. Sadece o kurumda kalabilmek için yapmaları gerekeni yapıyorlar. Resme dikkatli baktığınızda hemen göreceksiniz. Kaplumbağaların önünde yapraklar var ve önünde yaprakları gören kaplumbağalar terbiyecinin başında. Bakın, önünde yaprakları göremeyen kaplumbağalar terbiyeciden uzaklaşıyorlar. Yani eğer liderlik etmek istiyorsanız önce ödülü gösterin ve ödül yerdekilere, kaplumbağalara yakın olsun. Yani ödül çalışma arkadaşlarınıza, ekip arkadaşlarınıza yakın olsun. Ama ceza size yakın olsun. Ancak ihtiyaç duyduğunuzda kullanabileceğiniz bir yerde olsun. Ve bakın kaplumbağa terbiyecisi tam odanın ortasında, kaplumbağalar etrafta. Kaplumbağaların önünde değil. Liderin Türkçesi önderdir. Önde giden ve yol açan anlamında kullanmış olduğumuz bir kelime. Bununla birlikte burada önde olan bir insan görmüyoruz. Tam ortada olan bir insan görüyoruz. Lider, leader'dan geliyor İngilizce ve Latince kökeni köle. Yani hizmet etmek zorunda olan bir insandan bahsediyoruz. Hemen hemen tüm kurumlarda çalışanlardan daha yüksek bir şekilde ücretlendiriliyor liderler. Liderlik dört köşe modelinin içerisinde birinci köşede yapısal liderliği görüyoruz. Yapısal lider örgütün şeması ile ilgili çalışır. Görev tanımlarını çıkartır, iş akışlarını oluşturur, kuralları belirler, kimin kime raporlayacağını tespit eder. Ve bu lider çok önemli bir liderdir. Özellikle kuruluş anlarında, özellikle kriz anlarında mutlaka ki yapısal liderliğe ihtiyaç duyuyoruz. Fakat örgütü kurduk. Görev tanımları net, şema net. Örgütün çalışması için bir başka liderlik penceresine daha ihtiyaç duyuyoruz. İkinci penceremiz insan kaynakları liderliği. Bursa'da Emine Örnek Okulları ile bir eğitim çalışması gerçekleştiriyoruz. Terbiyeci resmini gösterdim. Ön sıradan bir tane öğretmen elini kaldırdı. Hocam dedi, tablonun üzerinde bir yazı var. Ne yazdığını biliyor musunuz? Hayır dedim, bilmiyorum. Bir yazı mı? Ben onu daha çok bir şekil olarak hep düşünmüştüm. Yok hocam dedi, hayır bir yazı var. Yazının üzerinde sevgiyle ilgili bir şey yazıyor ama gerisini çözemiyorum dedi.
Bu soru benim bir araştırma yapmama sebep oldu. Ve Kültür Bakanlığı'ndan çıkan Osman Hamdi Bey Sözlüğü diye bir sözlüğün içerisinde bu yazının anlamını yaklaşık on beş ay sonra buldum. Ve bir hazine bulmuş kadar sevindim. Çünkü her şeyin tepesine, en üstte, en yukarıya Osman Hamdi bir şey yazmış ve yazmış. Bakın ne yazmış.